Artık her şey değişecek. Onların evliliğinin geçersizliği için dava açılacak.
O davaların hepsini bizzat ben açtıracağım Erol'a. Ama Boran şunu aklından
Artık her şey değişecek. Onların evliliğinin geçersizliği için dava açılacak, o davaların hepsini bizzat ben açtıracağım Erol. Buran şunu aklından çıkarma. Ben Alya'yla bir ömür yürümek istersem, isterse dünya karşıma diksin. Uzak Şehrin yeni bölümünde Bora'nın bir anda meydanda belirip yaşadığını ilan etmesi herkesin kaderini altüst eden bir deprem etkisi yaratıyor. Bu sahne sadece bir dönüş değil, yıllardır gömülü kalan hesapların açılış noktası. Bora'nın Alya'nın elini tutup herkese meydan okuması köydeki tüm dengeleri bozarken, en büyük soru şimdi şu: Alya ve Cihan ne yapacak? Alya'nın kalbi ile aklı arasında sıkışacağı günler başlıyor, bir yanda öldü sandığı Bora'nın dönüşü, diğer yanda ona yıllardır omuz veren Cihan. Bora'nın bu çıkışı Alya'yı hem duygusal hem de toplumsal bir baskının tam ortasına itiyor, Cihan ise verdiği sözün ağırlığıyla yüzleşiyor. Bora'nın yeniden ortaya çıkması onu şaşırtmakla kalmıyor. İçten içe bir rekabet kıvılcımı da yakıyor. Cihan artık karar vermek zorunda, Alya'yı korumaya devam mı edecek yoksa Bora'nın gölgesine mi çekilecek? Demir'in kan davası yeniden canlanırken Ecmel'in gizlediği sırlar Alya ve Cihan'ın seçimlerini daha da zorlaştıracak. Asıl hikaye şimdi başlıyor. Herkesin adımı bir sonraki fırtınayı belirleyecek. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.